Arkadaşlar merhaba. Bugün PUBG Mobile'in yenisi çıktı arkadaşlar. Onu size göstereceğim şimdi. Uygulamanı yüklemeniz lazım arkadaşlar. Gördüğünüz ayarlara giriyoruz. Ayarlarda oyunu yeni. Oyun yerler var. Şurada yazıyor ama siz bilmezsiniz. Ben buna bastığım için siz de buna basacaksınız. Bastım, şimdi çıkalım. Ben işliyorum da onun için. Girelim Play Store'a. Şuradan şey işleyelim. İlk önce bir tane program gerek. Onu işleyelim. Halali PUBG Mobile Lite'nin tezi çıkmış kargosu. Ben bilmiyordum. Şimdi arkadaşlar yazıyorsunuz ve V P V P A V P A şu, evet şuydu. Ha evet şu. Şunu işliyorsunuz arkadaşlar. Ve PA'dan işliyorsunuz. İstediğiniz oyunu işleyebiliyorsunuz. Bunu ben elemiştim. Siyah. Şimdi onu sildim, eledim ben sildim dostlar. Şimdi PUBG Mobile'ye basıp don, evet Mobile Lite var. Şu mu? Mobile Lite bu mu? Hayır o değil. Evet şu. Ben yüklüyorum arkadaşlar. Bakın bu yeni çıkmış bir şey. Süper bir oyun bu. B A B A. Salam süper oyundur. Bu oyun ilin belki de illerin oyunudur. Ama geçeydi. Ben indi işledim. Ve dostlar böyle öğrenmiş oldunuz. Bir de ki oyunlarınızın hamını tezelemek istersinizse ve oyunları düşürmek isterseniz, onları düşürmek istersinizse buradan bu programı C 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 oyun teze çıktı bu oyunlar yani. C C biliyor musunuz? Yeni çıktı. Allah'ım yüklesin.
Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şunu yüklersiniz. Çok sevinirim. Bu da var. Bu en güzeli bu ya. Bu güzel bir. Bunu yükleyeceğim. Ben bunu yükleyeceğim. Yazmış hatta süper vallah GTA 5 tam o vallah, görüyor musunuz arkadaşlar? Ben yalan demiyorum. Yalan demiyorum. Ve şuradan çıkalım. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu değil arkadaşlar. Bu da değil. Bu da. Ve EPG Art, EPG Art, evet EPG Art. Art yani. Neyse. Ve arkadaşlar ben size bunu gösterdim arkadaşlar. Nasıl yaptığımı gösterdim arkadaşlar. Gelen videolarda görüşürüz. Gelen videolarda size Minecraft'ı nasıl indirdiğimi göstereceğim şurada gördüğünüzü. Bay bay.